Evet arkadaşlar, kitosan. Şimdi uygulama yapıyoruz. Her çerçeve arasına beş milim. Yani bir dozajı bir dozajı bitiriyor arkadaşlar. İğne ile yapmamızın sebebi daha homojen dağıtıyor iğne. Peteği de kaldırıyor. Oksalik asit bunun temeli. <coughs> Etkisi hemen geçmiyor yani. Bir haftaya kadar dökmeye devam ediyor oksalik asit. Uygulama bu şekilde. Selamun aleyküm arıcı dostlar. Bugün Cumhuriyet Bayramı yirmi dokuz Ekim. Geçen gün e, anası olduğunu tespit ettiğimiz e, kolonimizi e, birleştirme yapacağız. Bu vesileyle arı birleştirmeye bir video çekmiş oluruz. E, ihtiyacı olan arkadaşlar aynı yöntemi deneyebilir. Ne, normalde katta yapıyorduk biz bunu yazları. Daha güzel ama ben şimdi tek katta yapacağım. Bunun da usullerini size anlatacağım. Evet arıcı dostlar, şimdi kolonimizi getirdik buraya. Birleştireceğimiz koloni bu da. Önce e, bir tanesini açalım. Hatta iki koloni de açacağız. Şu kolonimizi açalım. Kaç çıta? Evet, dört çıta. Şimdi şu kolonimizden fazla çıtaları alacağız. Şunu da alacağız. Muhtemelen petek artacak arkadaşlar. Ne yapacağız bu peteği? Şimdi bu kolonimizi aldığımız yerdeki koloniye arılar hücum edecek. Burada artan petekleri, bu kolonide artan petekleri diğer koloniye aktaracağız. Şimdi tarlacılar gidecek diğer tarafa. Bu kolonimiz kaç çıta? bir, iki, üç, dört, beş çıta. Ama bu kolonimiz sıkıştığı zaman beş çıta değil. Arkadaşlar şimdi bu kolonimizden artan petekleri ne yapacağız? Öbür çıtaya koyacağız. Şimdi iki koloninin arasına ben şu şekilde şu şerbetliği koyacağım. Kaç çıta alacak ondan sonra? Şunu da straforda kaldıracağım. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş çıta alacak mı? beş çıta bunu sayacağız. dört çıta tam alacak. Ama bir tane de eksilteceğiz. Tam güzel olacak. dört çıtayla bunu ne yapacağız? Birleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar. Şimdi telefonla da aynı zamanda olmuyor. Öncelikle buradaki kolonimizin bir ana arı durumuna bakalım. Yumurta düzeyine bakalım.
Bu koloni de İrfan Nacak arılarından. Arkadaşlar, ben buna takviye verecektim, hiç vermedim. Bunu komple bal yaptı. Bu bomboştu. Yani petek de bu sene kabarmış peteğiydi. Arıcı, bu arımız da gayet iyi damızlık vasıfları var. Körüksüz açtım ben şu an bunu. Körük elimde. Sakin. Bakın. Kapalı yavru durumda. Gayet güzel. Bir de açık yavrusunu görelim. Anayı görmemize illaki gerek yok arkadaşlar. Ana göreceğiz diye koloniyi heder etmeyin. Evet, açığı da gördük. Arı muhteşem bir yavru yapıyor. Bu yavru yapmasının güzel tarafı çok ama tabi varroa mücadelesini hep sekteye uğratıyor bu yavru mücadelesi. Yani erteletiyor. Arıda varroa olursa, şey yavru olduğu sürece varroayı sıfırlama imkanımız maalesef olmuyor. En son damlatmaya kadar iş gidecek gibi gözüküyor. Neyse, bu bunu da sonra koyarız. En sonunda koyarız. Şimdi ben işlemi yaptıktan sonra size bir daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Kolonimizi birleştirdik. Araya bir tane şerbetlik koyduk. Arılar birbirine geçiş yapmasın diye. İki koloni şimdi. Şimdi bunu da dışa dışa şunu dışa doğru sıfırlayacağız. İki koloni ne yapacak? Hemen birbirine kaynaşmayacak. Yavaş yavaş kaynaşacak. Bu ne? Bu da ekstra arı birleştirme parfümü. Bunu da sıkıyoruz kovana. Aynı koku hakim olsun diye. Yani parfüm falan değil arkadaşlar. Bu bildiğin gül suyu. Ama bunu küçük paketlerde üstüne de arı birleştirme parfümü diye bir şey yazıp da satarsan oluyor sana elli lira arı birleştirme parfümü. Oradakilerin içeriği de gül suyu. Yani illaki bu kekik suyu da kullanabilirsin. Bakın şimdi bu arılar hemen birbirine geçmeyecek. Tabi bu arılar gidecek. Gidenler olacak. Daha sonra petekleri daraltacağız. Bakın bir tane peteği de aldım arıdan. Şimdi bunu saklayacak yerim yok. Bunu ne yapacağım? Şimdi ee, bu koloninin yerine diğer kolonileri birleştirip Orada giden arıların döneceği bir tane koloni olacak. Ona vereceğiz bunu. Şimdi o işlemi de göstereceğim. Birleştirme bu şekilde arkadaşlar. Tek katta bu şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz işte burada uçuşlar var. Ama kovan yok. Ne yapıyoruz? Bu koloniyi buraya çekiyoruz. Onun da bir tane petek vereceğim. Şu peteği. Oradaki arılar boşaltıp çoğu buraya gelecek. Bir kısmı orada kalacak. Şey olanlar, usta olmayanlar. Böylece e, o kolonimiz iki koloniye dağılmış olacak. Hem bunu desteklemiş olduk, hem oradaki arıyı desteklemiş olduk. Şimdi e, bunu hemen ne yapıyorum? Çekiyorum arkadaşlar. Ortalıyorum boş kalan koloninin yerine. Zaten iç girişleri aynı olduğu için ikisinin bunu tercih edecekler. Bu kol koloniyi desteklemiş olacağız. Evet, böylece hepinize e, arı birleştirme videosu hayırlı olsun. Öğrenmiş olduk kısaca. Katlı bir usul de var. Onu baharda olursa göstereceğim. Daha sonra e, bir kitoset uygulayacağız. Evet arkadaşlar, kitosan. Şimdi uygulama yapıyoruz. Her çerçeve arasına beş milim. Yani bir dozajı bir dozajı bitiriyor arkadaşlar. İğne ile yapmamızın sebebi daha homojen dağıtıyor iğne. Peteği de kaldırayım. Oksalik asit bunun temeli. <coughs> Etkisi hemen geçmiyor yani. Bir haftaya kadar dökmeye devam ediyor oksalik asit. Uygulama bu şekilde. Evet, diğer kolonimize geçtik. Bundaki peteği anası kovandan aldığım peteği de buna vermiştim. Bu kardeşimiz iki tane hakkını da fazlasıyla yemiş oldu. Arkadaşlar kitosana şu şekilde uyguluyoruz. Bunlar temizlerken ne yapıyor? Herkes birbirine bu maddeyi bulaştırıyor. Yani her arıya temas etmesine gerek yok. Zaten onlar temas ettiriyor arkadaşlar.
Evet. Tek kişi video çekip hem bu işleri yapmak zor. Evet arkadaşlar, ben uygulamalara devam ediyorum. Hepinize hayırlı bereketli sezonlar. Varroa'yı hafife almayın. Bakalım bizim son çekmeceye bakalım. Durumlar neler? Evet arkadaşlar, kameradan görünüyor mu bilmiyorum ama bunda varroa dökümü bayağı azalmış. Evet. Bir tane gördüm şurada. Yok, geçen vardı. Diğer diğerlerinde var arkadaşlar. Şuna kağıt koymamışız ama. Evet var, taze taze varroalarımız. Görüyorsunuz zaten. Dökülüyor, dökülmeye devam ediyor. dört çıtalık koloni bu zaten. Daha az olur ama yine de dökülüyor. Yani varroa yavru bitmedikten sonra yavru sıfırlamaz arkadaşlar varroayı. Biz şu an hala bir miktar öldürüyoruz, bir miktarı kaçırıyoruz arkadaşlar. Kışın en son oksalik damlatma, bu altın vuruşu bu yapar. Hepinize hayırlı sezonlar, bereketli sezonlar. Kanalıma üye olup beni takip etmeyi unutmayın. Biraz çok az üyelik sayısı, izlenme sayısına göre arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bereketli sezonlar.